Herkese merhaba arkadaşlar. Geçenlerde sizinle Zibidi Katil adlı bir video paylaşmıştım. Videoda katili Cuma günü açıklayacağımı söylemiştim. Cuma günü geldi çattı. Peki katil kimdi? Şimdi şüphelileri ele alalım. Furkan'la Yağız öldüğüne göre geriye üç şüpheli kalıyor. Ozan, Mesut ve Berk. Mesut'tan şüpheleniyor olabilirsiniz. Ama Mesut katil değildi arkadaşlar. Gece on bir buçukta yataklarına çekilmişti, çekilmişlerdi ve Mesut yattıktan sonra Yağız'a çikolata ikram etmişti. Eğer Mesut katil olsaydı, ertesi sabah Ozan'ın dediğine göre Yağız altı saat önce ölmüş olması gerekti. Hangi zehir yarım saat içerisinde birisini öldürebilir ki? Ayrıca yarım saat içerisinde öldürecek kadar yüksek bir doz koymuş olsa da çikolatayı yerken Yağız bunu anlardı. Gelelim Berk'e. Berk de şüpheli değildi arkadaşlar. Gece çadıra fermuarına kağıt sıkıştırdığını ve bu çadıra dışarıdan birinin girmiş ol- olmaması gerektiğini söylemişti. Katil olsaydı bunu söylemezdi. Niye mi? Çünkü şüphelileri üçten ikiye çekerdi ve bu da kendi aleyhine olurdu. Katilin dedektif yani kendiniz olduğunu düşünenler de olabilir. Ama bu hepten imkansız arkadaşlar. Çünkü ben videoda ne demiştim? Sizin herkesin gözü önünde tüm kesici aletleri alıp her yere bakıp tüm kesici aletleri çıkartıp uçurumdan attığınızı söylemiştim. Bir kesici aleti saklıyor olsaydınız bunu görürlerdi. Ki tek bir kesici aleti zaten cebinize koymuştunuz. O da bir çakıydı arkadaşlar. Ekmek bıçağı değildi. Furkan'ın boynuna ekmek bıçağı saplanmıştı. Yani biri bir önceki gece bu ekmek bıçağını hiç bulunamayacak bir yere gömmüştü. Katil Ozan'dı arkadaşlar. Katil Yağız'ı o gece zehirlememişti. Bir önceki gece zehirlemişti. Bir önceki gece size Ozan'la Yağız'ın aynı çadırda yattığını söylemiştim. Ayrıca Yağız'ın matarasını geceleri doldurduğunu ve ertesi sabah onu gün boyu içtiği ipucunu da vermişti.
Ozan o gece Yağız'ın matarasına çok az zehir katmıştı ve Yağız bunu içerken fark etmemişti. Gün boyu içe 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 o zehri vücuduna işlemiş ve gecede ölmüştü. Ayrıca Ozan'ın bir şüpheli hareketi de dikkat çekerseniz Yağız'ın öldürüldüğü sabah Yağız'ı gömmek gerektiğini söylemişti ve size uygun bir yer göstermişti. Evet, gece zirveyi incelemek için gruptan ayrılmıştı. Hangi insan hangi toprağın adam gömmek için uygun olup olmadığını anlayacak kadar incelerdi zirveyi? Bu kadar incelemediyse de nasıl biliyordu o toprağın uygun olduğunu? Biliyordu çünkü o gece gruptan tuvalete gidiyorum deyip uzun süre ayrılması nedeni zirveyi incelemekten çok bıçağını gömmek için uygun bir yer aramaktı. Ve hangi toprağın uygun olup olmadığını da öğrenmişti o gece. Katilin Ozan olduğunu düşündüyseniz mükemmelsiniz. Yarın tüylerinizi ürpertecek ve sizi gelecek bir hikaye yayınlayacağım. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.